Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok garip bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda tavuk olarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Evet, çok zorlayıcı gibi duruyor ama bana göre basit geliyor. Çünkü bundan önce denediğim videolarda, fail videolarda çok zorlayıcı canlılar denedim. Yani siz o videoları görmediniz ama ben arka planda çok video çektim ama hepsi fail oldu. Yani balık olarak bitirmeye çalıştım, yapamadım. Ama tavuk çok zorlamaz diye düşünüyorum ama kesin konuşmayayım. Tavuk e, yumu şeyi var, tüy düşüşü var. Yaratıklar bize saldırmıyor. Ve iki kalbimiz var. Sadece iki kalbimiz var. Bir lava geçtiğinde zaten biter. Yani bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Ee, inşallah zorlamaz. İnşallah bitirmeye çalışırız. Tek bölümde bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bölümler halinde yapıp sizi zorlamayacağım. Hemen karşıya geçelim. Bu arada arkadaşlar başka bir başka canlılarla bitirmemi isterseniz, yani dediniz inek olarak bitir, golem olarak bitir, zombi olarak bitir, yarasa olarak bitir. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aranızdan bir yorumu seçeceğim ve onu içerik haline getireceğim. Yani içerik açısından da iyi olur. Sizin ne istediğinize bağlı. Şu an kimse bir şey istemediği için canlılar hakkında ben tavuk olarak oynamayı tercih ettim. Yok, benim kararımdı. Ya çok güzel olarak, çok güzel ya tavuk olarak oynamak. Bak her yere sığıyorsun. Tek bloksun. Mesela şuraya girmeye çalışacağım. Yani kumun orada denerim, sıkıntı yok. Bu nasıl portalmış lan? Ee, keskinlik güç, kırılmaz güç. Güzel, güzel, güzel. Demir parçası ve obsidyen. Bunları da alalım. Ya oyunu bitiririz diyor umuyorum tek bölümde. Bitiremezsek de bayağı ilerlemiş oluruz. Bayağı yaklaşmış oluruz. Hemen hızlıca ben buradan bir şey kıracağım. Odun. Hemen bizim taş çağına geçip demir çağına geçip hızlıca elmas aramamız gerekiyor. Oo, saldıracaksın diye korktum. Bu arada tavuk olduğumuz için yumurtluyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şu an üç tane yumurtam var. Odunumuzu kıralım. Hemen zaten ben şey yapacağım. Ee, demir avına çıkacağım. Al bunu. Zaten direkt aşağı doğru kazarım, sıkıntı olmaz. Çünkü bizde e, tüy düşüşü olduğu için hasar almayız. Ben direkt aşağı doğru kazarım. <laughs> İsterse en büyük madene denk gelsin, sıkıntı olmaz benim için. Tamam. Ee, bir tane de balta yapalım mı diyeceğim de balta gerek yok. Yani şu an oyunu bitirmeye çalışıyoruz biz. Hayatta kalma dünyası oluşturmak normal bir. Yani zaten bizim hayatta kalma serimiz var. Kanala ilk defa geldiyseniz e, onu da izleyebilirsiniz. Kanalda var videoları. O seriye de devam ediyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Yani düzenli şekilde devam ediyorum o seriye.
O hayatta kalma serimize de gelmek isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu an dört kişilik, üç kişilik boş yerimiz var. Yeni bir kişi daha geldi. Yani Realms arkadaşlar. Minecraft Bedrock bir nokta yirmi bir. Neyse fazla konuşmayalım ve hemen madene inelim. Yoksa biz bu gidişle oyunu bitiremeyeceğiz. Böyle saatler geçecek. Hızlıca aşağımıza doğru kazalım. Aşağı doğru kazalım. Kas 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 kas. Ama aşırı yavaş tahta kazma ya. Şu tüy düşü beni benden alıyor. Şöyle çok büyük kuleden atlamak istiyorum şu an. Ama güzel bir mağaraya atlarsak güzel olur. Yani güzel bir mağaraya denk gelse şöyle geniş bir. Normalde hayatta kalma dünyasında ne olur? Öyle bir mağaraya denk gelirseniz ölürsünüz. Bu kadar basit. Ama burada tüy düşüşü olduğu için ben istediğim kadar kazayım. İsterse en büyük mağara gelsin, sıkıntı olmaz benim için. Ama şu an mağaradan korkacağımız tek şey lav olacak arkadaşlar. Yani ölürsem direkt videoyu bitireceğim. E, geri dönme falan yok. Direkt video tık bitecek. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Hadi bir çıksana ya. Vallahi ben hayatta kalma dünyasında böyle kassam yüzde yüz diyorum bak, yüzde yüz abartmıyorum. Bir tane şeye gelmiştim ben mağaraya. Oğlum çıldıracağım ya. Pes edeceğim artık. Aha kum var. Kumun ne işi var burada? Yani ne kumu lan toprağın? Ya arkadaşlar bura beni baka sokuyor yemin ederim. Kafamızdan dolayı da geçemiyoruz zaten. Arkadaşlar ben direkt şey arayayım. Bu bizi aşırı zorlayacak tavuk olduğumuz için. Ben direkt yukarı çekeyim. Bir tane mağara arayayım. En iyisi. Açık bir mağara arayayım. Zaten direkt içine atlayabilirim. Sıkıntı olmaz benim için. Biliyorsunuz tüy düşü var. Tavuk olduğumuz için aşırı zorluyor bizi. Aşağı doğru kazmak. En mantıklısı bence açık bir mağara bulmak ve içine atlamak. Bodoslama atlamak. Ya artık yumurtlama be. Nereden geliyor bu enerji? Tamam. Toprağımızı da atalım. Çık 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 tamam. Ee, güzel bir şey bulabilirsek mağara bizim için çok iyi olacak. Çok kafi olacak. Çıkalım çıkalım. Tamam. Mağara mı? Yok. Gölmüş. Vay benim kardeşlerim. Kardeşlerim benim. Aa, şu her deliği artık şey sanmaya başladım. Mağara sanmaya başladım. Sadece ma mağaraya atacaksın bizi ya. Farklı bir şey yok ki.
En son video dışı mağara bulacağım var ya. Eğer bulamazsam zaten ben ee, dur buldum sanırım. Göl göl göl. Hepsi göl ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Dost ateş. Aa, vuramıyorum. Tavuk olduğum için mi kimseye vuramıyorum lan? Yok, bununla alakası yoktur ya. Yok kardeşim ben şşş, yok umutlara, umutsuzluğa kapılmayalım. Buldum sanırım. Ya video dışı maden arayacağım. Hiç gerek yokmuş desene. Evet. Ee, şimdi biz hemen buradan kalasımızı alalım. Ya ne kalas alıyorsun ya? Çocuk şuraya koysana. Şuraya bir e, sen güzel bir taş kazma yapsana. Aa, taşım yokmuş. Ben diyorum niye oluşmuyor? Nerede lan benim şey? Heh, tamam. Tahta kazmam ver benim. Bir an öldüm sandım var ya, yumurt yumurtlamışım. Bıktım şunun yumurtlamasından ya. Ciddiyim, bıktım. İki kalbimiz var, korkuyorum zaten. Heh, şuradan bana ver. Yok kardeşim, yok yok. Az daha bloğun içine giriyorduk, havasız kalıyorduk ya. Aşırı zorluyor. Bu da beni aşırı zorluyor. Hemen taş kazma yapalım. Şu eee demiri hemen kırmak istiyorum. Tamam. Zaten bize elmas alacak kadar, yani bize bir demir kazma yapacak kadar yeterdir bize. Onun dışındaki bize israf olur. Çünkü bize elmas arayacağız arkadaşlar. Direkt elmas arayacağız. Onun başka bir şey yok zaten. Tamam. Hemen yukarımıza çıkalım. Bir güzel bir fırın yapalım önce. Fırın yakışır bize. Fırınımızı attık buraya. Ee, sonra güzel bir odun ateşinde üç tane şey hmm, demir. Aynen üç tane demir. Bu demirler ısına dursun. Ya yumurtlama artık. Var mı lan içinde yavru? Aha var. Çocuklarım. Çocuklarım. Çocuklarım.
Oğlum bir mağaraya bakalım. Oo, ölüyorduk bak. Oo, çok güzel mağaraymış. Çok güzel mağaraymış da. Salaklık edip şimdi oraya kaybetmeyelim. Yoksa ne olur? Bizim demirler boşa gider. Fırınımız boşa gider. Uf, saldıracak sandım. El kadar tavuğuz zaten. Bir blok tavuğuz. Hemen fırınımız oraya gidelim. üç tane ısınacaktı zaten. Onun dışındaki israf olur demiştik. Yani zaten yetmemiş. üç tane üç tane ısınmalık zaten şey varmış, odun varmış. Tamam. Ee, bunu ne yapacağız? Aynen o şey olacağız. Demir kazma yapacağız. Sadece elmas kazmak için zaten. Zaten. Yok yok yok. Biraz derin inmemiz gerekiyor elmas için. Sadece elmas gerekiyor ama. Yok abi, elmasa dair hiçbir şey yok. Oo, ölecektik bak. Direkt aşağı doğru kazacağım ya. Hiç yapmıyorum artık, umursamıyorum. Direkt aşağı doğru kazacağım. Bana büyük bir mağaraya ata beni ya. Ya da ben ee, mağara bulayım ben video dışı. Bunu mu istiyorsunuz? Böyle bir deneyeyim. Olmazsa eksik katlara birine çıkalım. Ben bir mağara arayayım arkadaşlar. Bir videoyu burada duraklatayım. Sizi fazla sıkmayayım. Oh be, sonunda sonunda içeri, içeri videoyu açabileceğim bir mağaraya denk geldim arkadaşlar. Ee, inşallah bu mağara şans... Ee, bak boğulacağım bak burada. İnşallah uğurlu bir mağaradır. Yani bizi fazla zorlamaz umarım. Kömür varmış. Kömür alalım. Zaten ben mağara aradığım için ben direkt parlaklığı arttırdım. Her yere baktım. Böyle bir mağara denk gelince videoyu başlattım. Ee, kömürümüzü aldık. Lav varmış burada. Neyse şöyle ilerleyelim biz. Bir şerit madenci, madenciliği yapalım. Yani bizim için daha iyi olur. Aa, şimdi bir la-, lava denk gelip ölmek yok. Oğlum bak bu çakıllar, çakıllar benim aşırı sinirim bozuyor ya. Bu çakıllar boşuna eklenmiş oraya. Aa! Öldüm. Olamaz bak abi, olamaz bak, çıldıracağım ben, bu kadar mağara aradım bak ben, ben yarım saat boyunca mağara aradım burayı bulma, bulabilmek için. Ben niye lavın içinde yüzerek öldüm ya?